Arkadaşlar merhabalar, ahbegametv hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle pubg Lite atıyoruz, Sanhok'tayız. Yanımda Beytullah ve Semih var.
Merhabalar, atladım ben.
Ben de atladım.
Merhaba arkadaşlar.
Sim atla, sim atla, sim atla, sim.
Abi o kadar iyi ki şu an deniz ne oldu? Deniz derken
Aa, aa, hayır hayır ya hayır ya.
okyanus. Ne oldu lan Semih?
Shift'e bastı.
Shift'e bastı direkt aşağı.
Abi Q'ya bastım ya.
Q ne lan?
Oğlum dikit ateş mi atıyordum burada?
<laughs> Abi Q'ya bastım.
<laughs> En sona, en sona, en sona, yine en sona, en sona değil mi?
Q ne alaka oğlum? Adam gelmedi ki ya.
Allah Allah.
Kimse gelmedi ya.
Nasıl adam gelmedi lan?
Oğlum bu haritada bir tuhaflık oldu ha.
Tövbe. Geri geri bir kişi aradan gelir günah.
Normalde böyle...
Bir kişi arkadan gelir.
Abi adam var mı buralarda?
Lan inip direkt vursak mı şunu ha? Hadi lan.
Zaten ben şu an bekliyorum adamı. Hatta yoruldum.
Oğlum ne oluyor lan?
Adam var mı?
Kanka adam yok da.
Yok, bir kişi senin arkanda.
Lan oğlum orada ben silah var sandım ya. Of direkt silah alayım vurayım dedim de. Yok silah yok arkadaşlar.
Bana da bir şey çıkmadı ki valla. Ben şu an geziyorum.
Tabanca mı alayım? İlla tabanca mı alayım? Bu dört yüz on altı iyi. altı x. Nereden adam?
Semih'in o taraflarında.
Evet arkadaşlar şu an çok güzel gidiyor. Lan ne oluyor? Abi bana birisi daha haberiniz olsun.
Kim sıktı lan sana?
Ben de bilmiyorum abi. Abi beni vurdular abi.
Abi beni vurdular dediğinde seni pezevenkler elinden kurtarmadım.
Abi başaramadık abi.
Oğlum nereden o adam?
Ne niye bakıyorsun adam?
Pustu mu, ne yaptı oğlum adam ya?
Gans.
Yok siz sıkın, ben de adam sıkıyor değil mi? Evet, bu kadar dedi yakınım ben yani. Al bakayım.
Kesin pustu ha o. Sağlam lootu olan.
Yok.
Bir şeyler alıyoruz.
Alalım.
Adam kaçtı galiba.
Adam öldü.
Adam öldü.
Adamın... <laughs> Arkadaşlar devamı gelmiyor.
Biz küfür sevmeyiz kardeş. altı x var ha. Fazladan.
Versene abi. Eren yok şu an.
Oğlum sen sana üç yeter.
<laughs> Ne yok diyor.
İkiye birin üç üç kullanın ya.
Abi, abi abi.
Vay!
Semih sen inşallah sen sıktın.
Abi versene.
Oğlum sen bana ne ateş ediyorsun lan şerefsiz.
Abi o yanlışlıkla oldu ya. Allah çarpsın var ya. Dedim ki öylesine sıkayım sana denk geldi.
Oğlum kafadan vurdum. Bunu adamlara yapsan biz kazanmıştık oyunu. Şerefsiz.
<laughs>
Ne yapıyorsun abi?
Allah'ım ya, al şunu al al. Adama bak ya. Kaskımı aldı resmen. Yemin ediyorum iki kaskımı aldı.
Abi kaskı vereyim sana.
Bunu adamlara yapsaydım birinci olmuştuk, birinci.
Burada iki kas var.
Burada kask var. Abi.
Abi ya böyle bir şey yok ya.
Böyle vuracak. Aynen.
Abi nasıl buraya adam gelmez ya?
Hadi gidelim, canım sıkıldı burada ya. Semih zaten bizi alıyor.
Vallahi.
Adam bizi vuruyor ya. Helal olsun.
Araba var bir şey bulduk ya.
Abi ben ona öylesine sıktım da sen.
Kesin bu evlerde bile herhalde. Oğlum inşallah adamlar da öylesine sıkarsın sen.
Bootcamp'e bootcamp'e doğru gidelim. Paris'e gidelim. Paris'e gidemeyiz yani. Rahat oluyor.
Abi ben sen ver beni adamlara şov yaptıracağım.
Aa buggy var orada.
Yani buggy var. Evlere bakalım, buggy'yle kaçalım. Çünkü bulutlar var ya çok berbat. Yani ağır kasayıcı kullanacağım, ağır kasayıcı.
Abi öpücükler geldi mi?
Öpücükler mi? Geldi geldi. Öpücükler bir şerefsiz.
Evet. Evet arkadaşlar şu an çok güzel oynuyor maşallah.
Adama bak ya.
Araç. Araç.
Ben geldim.
Yeniden aferin ses kasıyorsun ha.
Hoş geldin.
Buraya girmişler galiba. Siz girmediyseniz girmişler buraya.
Dur tutamak var. Ya yine bu el sniper bulamadık ya.
Çantam kaçtan? iki. Çok iyi, tamam. altı x bir tane daha buldum, gel. Gel al.
Sniper yok ki.
altı x al, lazım da. Bak içeri.
Abi altı x abi ne olur ne olmaz. Her zaman bulunmaz altı x.
Yes.
Haydi gidelim.
Hadi al. Çocuğu al git.
Sen gel.
Nereye gidiyoruz? Yargıda. Atma.
Oo. Esseydiniz ya.
Abi bunda şimdi arabayla ezsek seni ölüyorsun değil mi?
Tabii ki. Ne yapacaksın? Onunla mı deneyeceksin?
Yok abi denemeyeceğim sadece bilmiyorum da öğrenmiş oldum.
Semih burada dur. Ahmet abini alın geliyor hemen.
Bekliyorum abi, ben burada biraz bekleyeyim.
F P S modunda ya. Atladım atlamadım göremiyorsun.
Şey değil mi? Aynalardan mı?
Oha.
Alana gidin şimdi.
Helal olsun. Her yere girmişler adamlar ya. Her yere girmişler. Yakınlarda adam var. Kesin yakınlarda adam var.
Adam var adam gördün mü? Karşıda adam var. Karşıda adam var.
Kaçta? Kaçta?
Tam iki yüz altmış beş köprü. Köprü derken yani küçük geçit var ya.
Hadi lan.
iki yüz altmış beşte adam var.
Dur. yüz altmış beş.
Arabayı görüyor musun ilerideki? Orada orada.
Orada mı?
Tabii tabii orada. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yine alan geliyor. Bence alana doğru gidelim, oradan çatışalım. Ve uzaktan silahımız da yok zaten. Geçmiş olsun.
S K S aldın değil mi? Of, sağdan sıkıyor.
Tamam lan Semih. Semih Semih.
Adamlar gelecek ha.
Lan Semih'i kaldırdım. Semih'i kaldırdım. Ben de.
Abi sis yok, atacağım size ama.
Tamam. Tamam gidelim. Tamam gidelim. Semih. İstiyorsan al bu canı bas. Bu canı bas. Bunu bas. Bunu al. Al.
Eyvallah abi ya, sağ olasın.
Vallahi direkt şey yaptım ya. Semih'e izin verdim.
Hemen gidelim abi istiyorsun.
Bence gidelim. Bence gidelim.
Hadi.
Lan bassana.
Bas bas bas.
Ben hemen Semih'e atıp gelirim.
Bas bas.
Al, al adamı. Ama, ama adamları alalım alalım.
Ben çatacağım adamlarla.
Semih dur, adamları bir alalım. Yakınlar.
Öldür artık. Oğlum hayalimi sıkıyorum. on beş kayalık arkası.
on beş Lan oğlum bana sıkıyorsun ya. Abi bizim adamların benden başka can mı yok? Gözünüzü seveyim. Adam kaçtı işte ya. Semih var ya. Bugün Kur'an çarpsın hep bana oynuyorsun.
Adam alana giriyor, alana giriyor.
Başka candan sık. Adamı da kaçırdım senin yüzünden ha.
Lan bunlar hile mi lan?
Ah abi ya.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Nerede? Hani adam nerede?
Birisi çok hızlı sürünüyor. Bir şeyler oluyor. Bence yavaştan gidelim alana doğru. Adamı gördüm, adamı gördüm, adamı gördüm, gördüm, gördüm.
Kaçta?
Beni görüyor şu an, beni görüyor. Abi siz var ya, sizde kesin bir hilelik var ha.
Aha. Gördüm. Yedi yedi. Yedi ama ölmedi. Araba orada.
Oha.
Canları çok az.
Uf yedi yine ya, ölmedi. Araba nerede?
Araba burada buggy. Buggy burada, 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 burada.
Bine çabuk. Bizi götür ya.
Gelin, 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 atlayın, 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 atlayın.
Atladım.
Atla. Abi bindin mi? Bindin mi?
Binin binin.
Bir şey değil mi abi, ben adamlara sıktım. Niye ölmediler?
Arabayı al gel Semih, oradaki araba var. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam.
Nerede?
Orada bir tane araba vardı, onu al gel.
Dur seni almaya gideceğim ben.
Bak kesin ölürsünüz zaten, biliyorsun.
Oha, bir tane daha mı gaz var ya?
Adam adam adam. yüz kırk yedi.
Ya harikasın.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Evde adam var.
Bomba yok ya.
Bende var, orada var.
İçeri sallayabilir misin?
Salacağım kendimi.
Salla içeri, salla içeri çabuk.
Tam inşallah isabet et, etmedi ki. Çok yanlış yaptım.
Bakarak atsaydın ya.
Adam geliyor, arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor. Yürü yürü. Yürü, arkadaşı orada. Kurtarmaya gidiyor onu.
Hadi lan çıkarsana kapıyı. Çıkar.
Çok yedi, çok yedi, benden çok yedi.
Çıkar lan.
Kaçacak eve doğru.
Tam olarak nerede adam?
Adam tam ağacın arkasında.
Hangi ağaç?
Tamam, birisi içeride bayıldı.
Yüz kaçta? Yüz kaçta abi?
yüz seksen beş. Seni vurdu mu?
Burada benim ya.
Nerede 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 adam nerede?
Shotgun'a bak.
Tamam aldım aldım aldım. Tamam aldım adamı.
Abi.
Gaz geliyor yalnız, çok kötüyüz biliyor musun?
Nasıl vuruldum ya? Bende can da yok ya.
Ben de var, hemen atacağım sana.
Bir tanesini atarsan çok güzel olur.
Hemen atacağım, hemen atacağım. Da çok kötü şu an. Keşke burada hiç düşmeseydi.
Abi.
Dur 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 dur.
Ben sanki bilerek düşünüyorum.
Hemen attım şuraya, attım hemen can bas. Çok kötü can gidiyor.
Ne yapacağız? Arabayı alsak?
Adrenalin var, adrenalin var. Gel, adrenalin şırgası var.
Yok gerek yok, gerek yok.
Basman lazım.
Çabuk gel, çabuk gel. Kaçacağım abi, yapacak bir şey yok.
Yani arkada buggy de vardı.
Sen alsaydın keşke ya. Ben yetişirim de.
Beni beklemen lazım, ben alacağım. Bekle.
Ben yetişirim de seni.
Yok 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 yok, ben şimdi alırsam direkt gideriz. Bekle.
Abi.
Ben adrenalin şırgası.
Çok saçma öldüm ya.
Sen iyi misin şu an? Can basabilecek kadar mıyım?
İyi. Yetişirim yetişirim ben, sıkıntı yok bende.
Ben bir adrenalin şırgası basmam lazım, ölüyorum.
Oğlum niye, ne oldu bu F P S'e ya? İnternet yüzünden var ya.
Hadi bas şunu, bas şunu, bas şunu, bas şunu, bas şunu. Süper, tamam, yürü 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 yürü, geliyorum arabaya.
Alın hadi, kendimi atacağım hadi. Hadi attık hadi, süper. Alandayız da. Gördüm adam, gördüm ya. Of. Abi sen beni gördün de bu canlı mı? Bu canlı olmaz, karşıda adam var. Her yerde adam var.
Köprüden mi?
Bu ne lan?
Atla atla atla.
Bu ne lan?
Atladın mı? Atlasana.
Nerede?
Atladım atladım.
Lan Semih yıkıl, Semih yıkıl, Semih yıkıl, Z'ye bas. Semih yıkıl, Semih bir can.
Oğlum,
Sen de mi düştün ya?
sen niye durdun ki?
Lan sen niye inmedin? Semih'i ben canlandırmaya gidiyorum.
Oğlum zaten canın bu kadar senin benim yani.
E sen söylemiyorsun ki, konuş.
Konuş ne ya? Arabaya atladık gideceğiz diye atladık yani.
Abi Semih düştü, Semih'i almaya geldim. Sana diyorum ki şey, can atıyorum, can atıyorum. Al. Can atıyorum, can bas bas, canı bas, düşen.
Tamam sakin olur musun canım benim?
Gideceğim hemen, gideceğim.
Bunu direkt basarsan ölürüm yani ha. Sakin. Gitmemiz gerekiyor.
Bas sen arabanı, bas sen arabanı. Semih düştü, Semih düştü. Yürü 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 yürü. Atla arabaya. Atla arabaya, bak seni ezmeyeyim, atla. Bindin mi? Köprüden geçeceğim. Dolu adam var köprüde ha.
Allah çarpsın, sen ne yaptın ya?
Kanka?
Ve
O neydi?
abi sen çok iyiydi.
Abi biz bu oyunu bırakalım. Vallahi bırakalım. Bu nedir lan?
Kanka o neydi?
Ne yaptın oğlum sen?
Ya öyle niye bir şey öyle bir şey oldu? Ya bir şey söyleyeceğim, bizim camdan bir şeyler mi oldu? Ben şu an çok kötüyüm.
Her şey Semih'in beni vurmasıyla başladı. Abi enerji, enerji enerji yok mu ya?
Dışarı çıkma, dışarı çıkma. Enerji bende de yok ya.
Tam bir tane buldum.
Burada var enerji al. Al ben almayacağım, bende var.
Sen al, sen al, sen al.
Ya bende var da ben benim iki an basıyor. Şeyi basıyor.
Oğlum alsana şu yeleği.
Mecbur dışarıda gezmek zorundayım.
Çok iyiydi ya.
Çok iyi de sen beni iki kere nasıl vurdun lan Semih?
Abi adamı, tam adamı gördüm, tam sıkacağım sen geliyorsun.
Hata ne biliyor musun? Aynı camda beklememiz hata.
Evet.
Tam adamı vuracağım. Sen tarafın döndüm. Ne yapayım, adam kaçtı. Olay
Sonra o adamlar kaçıyordu ya.
olaylar oradan patladı işte.
Ben de, ben de alana doğru koşayım derken adam, adamları sıktım ama ne fayda ki adamlar bir şey olmadı.
Kanka tepede. Adam değil mi lan? Allah'ın belası adam değil mi şu? Oğlum buradan adamın kafası gibi görünüyor ya. İki kasklı adamın kafası. Oh, oh.
Bayağı da adam var ha hala. Lan bir bize mi bana mı kesin nişan çıkmadı ya.
Köpeği vardı aşağıda.
Şimdi onlara doğru verecek.
Tam dağa çıkacaklar ya. Tam bu dağa çıkacaklar.
Evet. Ben yavaştan gidiyorum.
Lan buradan gidiş yok. Resmen var ya. Kekliyiz ha şu an. Çok saçma vuracaklar ya. Bir yanlış yerden girdik aslında, oradan girmeyecek.
Evet, evet. Arkadan vuramazsın.
Arkamdan ne ara geldin oğlum, o kadar bekledim arkamdan geldin.
Kanka işaret şey yapmışlar. Burada adamlar kaynıyor, haberin olsun. Oha, iki tane işaret şey atılmış burada.
Oğlum oyun bitti, işaret şey atmışlar. Yan yana fazla durma.
Nerede bunlar?
Süper yemin ediyorum.
Can falan da yok abi bende.
Hiçbir şey yok, bende de yok.
Öyle bir şey yok. Şunu alabilir misin? Al bunu al bunu al bunu al. At yere attım.
Ne attın lan?
Bandaj attım.
Nerede? Ha, tam dibimdeymiş.
Bandaj attım arkanda. Bari onu al biraz bas.
Evet.
Yine alanı güzel bir yere verdi zaten.
Beni vuran biri vardı lan. Onun ne oldu? Arkamdan geldi beni vurdu şerefsiz. Tamam, solumuzda.
Abi bari canımız falan olsaydı ya. Aa, adam var adam var adam var. Gördüm gördüm gördüm. iki yüz elli iki yüz elli sağ bak kayanın orada kayanın orada bakma. Kayanın orada gördün mü? Ben de sniper yok.
İki kişi.
İki mi? Süper.
Biri gitti.
Harika.
İki kişi gitti.
Orada geliyor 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 geliyor. Evin aynen aynen aynen.
Aynı yerde mi? Of lan ben gördüm onu.
Oy! Boloyla. Aa beni arkadan aldı arkadan aldı. Arkadan aldı.
Hile hile.
Ciddi misin?
Vallahi. Baba nasıl koşuyor?
Allah belanı.
Ya Allah'ın belası ya.
Allah çarpsın hile, Allah
Allah belanı.
Hileye bak ya.
çarpsın hile.
Allah.
Bak Allahsızlar.
Oho! Bir dakika rezil etsene ismini. İzle de.
Dur dur ya.
İzle de.
Allah'ın belası. İzleme de bile yok ya.
Hayır hayır. Bekle dur gelecek.
Rapor diyeceğim.
İzleyemiyoruz. Oyun bitti çünkü dur. Neymiş adamın adı? Buto, Butoni mi yazıyor? Bak orada yazıyor. Bir daha bas. Raporu bas. Raporu bas.
Rapor.
Butoniu.
Ya bunu banlasan, bunu göstersen ne olur bunu ya.
Gör, uçuyor uçuyor. Uçuyor. Finale girdi.
Ama seni vuranı vurdum.
Evet. Lan anca hileli vuruyor adam işte.
Hileyi vurdum. O adam beni nasıl vurdu kaçtı bilmiyorum ya. Ya böyle aynı hileyle kazanırsınız. Tam oyun bizdeydi ya.
Aynen öyle. Vallahi bizdeydi. Beyinsizler.
Neyse bu videoda böyle olsun. Size hileleri de göstermiş olduk.
Evet. Efsane video.
Allah'ın belaları.
<laughs>
<clears throat> Neyse. Arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Güzel oynadık. Kötü bitti ama olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.